Bayan öğretmenlerden biri öğle ezanı okumaya başlayınca öğrencilerime ders anlatmaya ara verirdim her zaman. Onlar da bu duruma alışmışlardı. Onlardan müezzin ezan okurken arkasından tekrar etmelerini rica ederdim. Sonra ezan ve kamet arasında edilen duanın kabul olacağını da hatırlatmadan derse başlamazdım. O ara öğrencilerimden biri dikkatimi çekmeye başlamıştı. Bu dua vaktini diğer arkadaşlarından daha heyecanla bekliyor ve bunu büyük bir fırsat görüyordu. Diğerlerine nazaran daha samimi ve içten dua ettiğini hissediyordum. Bir gün defter kontrolü yaparken bu öğrencim bana gülümsedi ve ona arkadaşlarınla birlikte dua etmeniz için size vakit verdiğimde sen herkesten daha istekli dua ediyorsun. Bu durum beni çok mutlu ediyor canım, dedim. Bana elhamdülillah, ben 5. sınıftayken ezan ve kamet arasında yapılan duanın kabul olduğunu öğrendim. O günden beri bu vakitte daha bir şevkle dua ediyorum. Özellikle her gün tekrar tekrar ettiğim bir duam var dedi. Ona bu dua nedir diye sorduğumda öğrencim bana berrak bir üslupla annem beni dünyaya getirince benden sonra bir daha çocuğu olmamış. Şu an 13 yaşındayım ve bir kardeşim yok. Arkadaşlarım sevgiyle kardeşlerinden bahsedince onlara çok imreniyorum ve Allah bana bir kardeş versin diye dua ediyorum sürekli. Fakat annem benim bu isteğimi duyunca bana Allah'a bize bir kız değil de erkek çocuk vermesi için dua et. Bizim zaten senin gibi güzel bir kızımız var dedi. Ben de annem için bir erkek kardeş vermesini istiyorum Allah'tan. Yine duam bir erkek kardeşim daha olması yönünde. Çünkü ben erkek kardeşimin yalnız kalmasını istemem. Duasına amin diyerek defterini verdim. Günler geçmiş, ben bu konuştuklarımızı unutmuştum. Öğrencilerim ortaokul 3. sınıfa gelmişlerdi. Bir gün yolda yürürken bu öğrencim karşıma çıktı ve sevinçle "Öğretmenim, müjde, annem dün 300 bebek dünyaya getirdi. İkisi erkek, biri kız" dedi. Şaşkınlık ve sevinçle karışık bir duyguyla "Subhanallah" dedim. Öğrencimden hiç unutamayacağım, Allah'tan umudumuzu kesmeden tekrar tekrar dua etmemiz gerektiğine dair bir ders almıştım. Siz de kabul olacağına inanarak sürekli Allah'a yönelin ve ona dua edin. Belki icabet vakti uzun sürer ama bilin ki Allah kullarına çok yakındır.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Yaşlı kadın gıda bankasını arayarak kendisinde sel mağdurlarına bağışlamak için uygun 5 adet battaniyenin olduğunu makbuz kesmesi için bir temsilcilerini göndermelerini talep etti. Meydanı, caddesi, sokağı, bakkal dükkanı ve evine varana kadar ayrıntılı bir adres bıraktı onlara. Banka temsilcisi zorlukla kadının adresine ulaştı. Düşündüğünden daha yaşlı, cılız ve fakirdi kadın. Merdiven altında güneş girmeyen bir odada yaşıyordu. Banka görevlisini karanlıktan ışık ararcasına iştiyakla karşıladı. Misafirperverlik göstererek ona çay ikram etmek için ısrar etti. Bir yandan kadının yüzündeki yaşlılık eseri olan damar çıkıntılarına bakıyor, bir yandan çayını yudumluyordu adam. Yaşlı kadın içli içli anlatıyor, görevli ise onu şaşkın bakışlarıyla dinliyordu. Kadın birden acı çeker bir halde seslenerek, "Şaşırma. Evet, ben fakir bir kadınım fakat orada benden daha fakir olanlar var. Ben hiç değilse rahmetli eşimin 300 lira olan emekli maaşını alıyorum. 250 lirasıyla bu battaniyeleri aldım. Geriye kalan 50 lirayla da ayın sonunu getiririm Allah'ın izniyle." Kadının kaldığı oda ancak iki kişinin sığabileceği genişlikteydi. Küçük yatağı zayıf bedenini zor taşıyordu. Tavanda bir lambası, ışık gelen pencereye asılı bir televizyonu, bir de hayata açılan penceresi gibi görünen eski bir telefonu vardı. Bu odadan, bu yerden çok uzakları düşündüğünü gösteren içi ısıtan bir gülümsemesi vardı kadının. Görevli, "Fakat gönlü zengin teyzeciğim, bu battaniyelere herkesten çok senin ihtiyacın var" dedi. Kadın, "Oğlum, televizyonda yürek parçalayan hallerinizi izledim. İnsanların ne bir evleri ne de onları örtecek bir örtüleri vardı. Beni bu odada Allah muhafaza ediyor. Kapısını kapatıp sıcak odamda uyuyorum ama o insanların ne bir odası ne de bir evi var." Görevli bu çok değerli 5 battaniyeyi aldı ve gıda bankasına gitti. Yaşlı teyzeyle olanları oradakilere anlattı. Herkesin gözleri yaşla dolmuştu. Gönlü zengin olan yaşlı teyzenin hikayesiyle. Kadının cömertliği, büyüklüğü, masum ve hakikat olan sözleri onları derinden etkilemişti. Bu hanımefendi ne fakirlikten, ne soğuktan, ne hastalıktan, ne de ölümden korkuyordu. Allahu Teala'ya güveni tamdı. İş arkadaşları kadına aylık maaş bağlamayı, yardım etmeyi, büyük yatağı ve içinde yemek olan bir buzdolabı temin etmeyi önerdi görevliye. Ama adam kadını iyi tanıdığı için kendinden emin bir şekilde kabul etmeyeceğini söyledi arkadaşlarına. Fakat arkadaşlarının ısrarına dayanamayarak kadına gitmeyi kabul etti. Her şeyi hazırladıktan sonra yaşlı kadına gittiler fakat onu bulamadılar. Etraftakilere sorduklarında ise kadının öldüğünü öğrendiler. Bu cömert yardım kadınının son iyiliğiydi. Bu cömertliğiyle Rabbine kavuşmuştu.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له وله أجر كريم. يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين أيديهم وبأيمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم. يوم يقول المنافقون والمنافقات للذين آمنوا انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. ينادونهم ألم نكن معكم قالوا بلى ولكنكم فتنتم أنفسكم وتربصتم وارتبتم وغرتكم الأماني حتى جاء أمر الله وغركم بالله الغرور.